İşte hayattan büyük görünen insanların formülü bu. Merhaba, ben Saadet Şen. Sürekli mutsuzum, yorgunum, dalgınım, gerginim, hiç umudum kalmadı mı diyorsun? Kafanın duvarlarına sürekli çarpan cümlelerin var. Seni sınırlara hapseden düşüncelerin var. Seni felç eden sınırlayıcı açıların var demektir. Cam tavanların, geçilmez kalelerin, inilmez derinliklerin var demektir. Başka bir seçenek yok. Daha fazla değilim. Hakkımda ne düşünürler? Berbat ettim. Daha önce kimse yapmadı. Bu durum sonsuza kadar sürecek. Tanıdık geldi mi? Bu durumun iki sebebi olabilir. Seni bu hayatta içinde bulunduğun özel şartlarda güçlü kılacak, rotada tutacak, oyunda kalmanı sağlayacak o şeyi ya bilmiyorsun ya da biliyorsun ama yapamıyorsun. Duruma bakış açınız, başarı oranınızı değiştirecek olan tek şey olabilir. Şanssızlık dediğin, idare ettiğin her şeyden kurtulma şansı olabilir. Ya yaşanan krizler daha iyisini hak ediyorum demek için bir şans ise, daha iyisini yapabileceğini görmen için bir fırsat ise, hadi gelin başarı tanımına daha da yakından bakalım. Başarı yapmak istediğini yapabilmektir. Bunun için plan yapıp o plana uyabilmektir. Başarı o plan için sabır gösterebilmek, vazgeçmemek demektir. Başarı bazen de o plan için vazgeçmen gerekenden vazgeçmek demektir. Bir işi nasıl yaptığınız, sevmeseniz bile yaklaşımınız, kattığınız değer, çabanız, sonuçları da kaderinizi de değiştirecek olan sihirdir. Muhteşem yaratıcı, muhteşem kitabında biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık diyorsa, çabamızın kalitesi bizi diğer her şeyden özgür kılacak olan gücümüz oluyor demektir. Değerli Mesnevi'de Mevlana, hazine eziyet çekene, çalışıp çaba gösterene gözükür diyor. Yüzyıllar evvel anlattığı hikaye Coelho tarafından simyacı olarak kaleme alındı. Kitap 42 ülkede 26 dile çevrildi, 7 milyondan fazla sattı. Dünya karanlığını aydınlatan nur akıldır der Hacı Bektaş. Hava karardığında aklındaki ışığı açabilirsin azimle. Yorulduysan çabalamaktan Akıcı bir plana, iyi bir stratejiye ihtiyacın var demektir. İnsanlar neyin peşinde olduklarını bilmeden trenlere binip oradan oraya telaşla gidip geliyorlar. Boşuna çaba diyor ya Küçük Prens. Siz nelere odaklanacağınıza karar vereceksiniz. Bir şeyin size ne anlam ifade ettiğine karar vereceksiniz. İstediğiniz sonuçlar için ne yapmaya karar veriyorsunuz? Bunun için ne kadar ileri gidebileceksiniz? Karar anlarınız kaderinizi değiştirecek olan şeydir. Her durumda üretebilme, birleştirebilme, yeniden oluşturabilme yeteneği var içinden geldiğimiz insanlıkta. Bu bizim öz yeteneğimiz. Aslında çabalamak değil, başarısızlıklar değil, çelişkiler tüketiyor insanı. Benim 3N dediğim kapıları sonuna kadar açan güç, başını döndürecek bir neden bul kendine. 3 N'den biri, neden istediğini, 2, ne istediğini, 3, nasıl yapacağını bildiğin bir netlik kat kendine. İşte hayatta büyük görünen insanların formülü bu. Bu konuyu yararlı bulduysanız, abone olursanız benzer konular için çalışmam gerektiğini anlayabilirim. Daha çok insanın yararlanması için beğen tuşuna basabilir, gerçekten ihtiyaç duyanlara ulaşmasını sağlayabilirsiniz.